Silivri'den şunu söylüyor. Bu ülkeye şunu vaat ediyor. Bu ülkeye, bu güzel insanlara şunu vaat ediyoruz. Biz bu memlekette öyle adil, insanların birbirini sevdiği o denli güzel bir huzur ortamını, öyle büyük bir zenginlik vaat ediyoruz ki bu ülkenin her insanının hak ettiği, kent lokantasına sadece keyif kahvesi içmeye geleceği günleri bu insanlara vaat ediyor. Adaletli bir Türkiye vaat ediyor. O adaletli Türkiye'de herkesin yargı önünde hukuka uygun bir şekilde hesap vereceği bir ortamı da vaat ediyor. Kimsenin hakkının yenmediği bir ortamı vaat ediyor. Kimsenin, kimsenin hukukunun çiğnenmediği bir ortam vaat ediyor. O vaat ettiğimiz o gün ve o ortam sizi bile sizi bile koruyacak, sizin bile geleceğinizi koruyacak. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve geleceği için ben diyorum ki artık yönetemiyorsun. Bu milletin nasıl ki burada coşkuyla bir kent lokantasında hakkını almaya geldiğini görüyorsun ya, bu millet heyecanla hakkını alacağı sandığı da bekliyor, sandığı da. Heyecanla alacağı sandığı da bekliyor. O bakımdan sevgili hemşerilerim, hizmetlerimize devam ediyoruz. Hizmetlerimize devam ediyoruz. İstanbul'umuzu belki de on yıllarca yaşamadığı bir altı yılı yaşattık, yaşatmaya devam ediyoruz. Silivri daha düne kadar başka bir siyasi partinin yönetimindeydi beş yıl boyunca. Hiç ayırt etmedi bu kardeşiniz, hiç. Hiç ayırt etmedi. Şimdi sevgili kardeşim Bora Başkanımız burada çok güzel işler yapıyor sizlerin desteğiyle. Ona teşekkür ediyorum. Ama yine ayırt etmiyoruz. Biz niçin ayırt etmiyoruz biliyor musunuz? Biz makamda Bora'nın, sevgili Bora Başkan'ın ya da başka bir partilinin, belediye başkanının dün olmasına bakmayız. Biz o koltuğa baktığımızda kimi görüyoruz biliyor musunuz? Silivrileri görüyoruz. Silivrileri. A partisi, B partisi demeyiz. Nasıl o gün hizmetimizi yaptıysak bugün de yapmaya devam ediyoruz. Ama bu arkadaş, bu dönemin yöneticileri meseleye şöyle bakıyor. Ekrem İmamoğlu o partiden. Ona bakma. Bu, bu partiden her şeyi ver. Hem de usulsüz ver.
Yargı mı? Buna usulsüz uygula. Siyaset yasağı ver. Ya beş tane dava, beşinden, hani beşi bir yerde oldu. Beşinden bir dava değil, davanın ağası çıkmaz. Ağası çıkmaz. Uydurma. Gülecekler bu davalara beş yıl altı yıl sonra herkes. Size bir şey söyleyeyim. Bugün o partiye oy vermiş, Cumhurbaşkanını seçmiş, o insanlar bile bu davaları gördükçe gülüyorlar. Ben buradan diyorum ki bu davaları izleyen, seyreden, bakan, bugün Cumhurbaşkanına oy vermiş ve seçmiş, AK Parti'de görev yapan insanlar, böyle bir olay, böyle bir sorgulama, böyle bir yargılama, böyle bir dava usulsüz, yok adı ahmak davasıymış. Ya düşünsene, düşünsene. Ya yirminin üstüne, tesadüfe bak, yirminin üstünde benimle ilgili ve ilişkili davalara bilirkişi atanan, böyle adrese teslim olmaz. Usulsüzlüklerini tespit eden ben, oradan yargılanıyorum, onun hakkında suç duyurusunda bulunan ben, ama onunla ilgili hiçbir işlem yapılmıyor. Bu ve buna benzer usulsüzlükler üzerinden bana dava açarken o söylediğim, bu partide, iktidarın partisinde yöneticilik yapan insanlar, Cumhurbaşkanına oy veren insanlar, bu söylediğim olaylar kendi başına geldiğinde çoluğunun, çocuğunun, kardeşinin, babasının, abisinin başına geldiğinde aynı şeyi benim gibi hissederler mi, hissetmezler mi? Bunu düşünsünler. Bunu düşünsünler. Bu adaletsizliği ve vicdansızlığı ben önce Cumhurbaşkanına oy verenlerin vicdanına emanet ediyorum. Onların vicdanına. Bu yurdum insanının vicdan ve adalet duygusuna ben aşığım. O, o demokrasi aşkına ben aşığım. Çünkü ben o insanların demokrasiye, adalete olan inancıyla bugün görevimi yapıyorum. Elimden seçimin alınmasına rağmen İstanbullulara hizmet etmemin net sebebi siz kıymetli yurttaşlarımızın adalet duygusudur, adalet vicdanıdır. Bütün İstanbulluların ve bütün milletimin adalet duygusuna ve vicdanına aşığım. Onun için bundan sonra ben diyorum ki bu yolculukta dün söyledim. Efendim hani neymiş, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bunu söyleyeyim, böyle bir atasözü yok, yalan.
Değiştirdim. Bu ülkede, bu canım topraklarda, bu cennet vatanda Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde bulunan seksen altı milyon insanımızın yaşadığı bu topraklarda net bir atasözü var. Bu ülkede yalan söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Yalan söyleyeni. Anneler burada, güzel anneler burada. Benim annemin bana doğduğum günden itibaren ilk duyduğum sözü, oğlum yalan söyleme. Her anne öyle demez mi oğluna? Evladım yalan söyleme demez mi? Onun için bize yalan söylemeyin kardeşim. Ne yapıyorsanız mertçe yapın, mertçe mücadele edin. Mertçe mücadelenin yeri neresi biliyorsun? Aha burası, aha bu meydan, Silivri. Mertçe mücadelenin şekli ne biliyor musun? Kent lokantası açmak. Biz onu yapıyoruz. Sen de bizimle mertçe mücadele et. Onun da yeri sandıktır. Biz seni sandığa her gün davet edeceğiz. Her gün. Her gün davet edeceğiz. Niye biliyor musun? Millet hakkını, hakkını senden de alacak. Millet yaşadığı bu zorlukların hesabını senden de soracak. Nerede? Demokrasinin kutsal, demokrasinin kutsal hazinesi o sandıkta, sandıkta, sandıkta. Vatandaşla sandığın arasına kimse girmez. Pırlanta gibi kalbi ve zihniyle, eliyle gider, oyunu atar. Onun için o sandıkta hesap sorulacak. Milletimiz hesap sormaya hazır mı? Vallahi biz de bir milim geri adım